Senin için bıldırcın yaptırdım. Pek severdin. Merak etme, zehir yok içinde.
Ben tedbirimi alayım da yapmadan bir şey değil.
Vakıf kurmuşsun. Mühim kim varsa haremini çağırmışsın. Ne yapıyorsun Hürrem? Devleti mi yönetmeye talip oldun?
Anlaşılan kuşların çok. Her şeyi öğrenmişsin.
Veliaht Şehzade annesi olmak kolay değil.
Doğru söze ne denir? En ufak hatanızda kelleler gider. Ayrıca vakfın tek bir gayesi var. O da hayır işleri yapmak.
Bahçeye çıkmışsın sabah.
Evet, biraz etrafı dolaştım.
Bir dahaki sefer haber ver. Ben de gelirim. Sohbet ederiz.
Olur.
Abbas Ağa, canını almadan git buradan.
Sen karışma. Şehzadeye bir çift lafım var.
Yürü dedim.
Bırak beni Şehzade Hazretleri. Sanki koskoca şehzadesin. Yakışıyor mu sana nişanlı bir kızı kaçırmak? Hadi aldım bari nikah kıysaydın. Ailesi utanç içinde. Kadın
Bunun izahı yok Mahidevran. Validesi olarak mesuliyet senin. Nasıl müsaade edersin?
Böyle olacağını nereden bilebilirdim hünkârım? Birkaç gün gönlünü eğler sonra yollarım diye düşündüm. Ayrıca ben konuştum Mustafa'mla. Hatun kalmayacak burada.
Nikah kıymak istediğini söyledi.
Zinhar olmaz. Böyle bir kararı ona bırakacak değilim.
Baştan düşünecektim bunu.
Mustafa katı yürekli bir şehzade değildir. Sen de biliyorsun ki o hatunu kapının önüne koymaz Mahidevran.
Oğlum benim sözümü dinler. Ayrıca bu mesele seni alakadar etmez. Zinhar dahil olma.
Hünkârımız hiç memnun değil vaziyetten. Bir an evvel dönmek istedi.
Boş hayallere kapılma Hürrem. Denizleri içsen, güneşi söndürsen kâr etmez. Mustafa'mla hünkârımızın arasını açamazsın.
Haklısın Mahidevran. Ben giremem. Fakat Mehmet girer, öyle değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.